Dizi Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugün Leyla dizisi 33. bölüm analiz edeceğiz. Videoya geçmeden abone olursanız sevinirim. 10.000 abone hedefimizi birlikte devirelim. İyi seyirler. Civan'ın hayatta kalma mücadelesi, Civan'ın yaşaması için tek umut, Nur ve Mali'nin kanını taşıyan bir kardeşin varlığıdır. Bu durum, Yıldız ailesini derin bir çıkmaza sürüklerken Leyla'nın alacağı kararlar büyük önem taşır. Leyla, aşkı ve intikamı arasında zorlu bir seçim yapmak zorunda kalır. Yıldız ailesinde sarsıcı gerçekler. Yıldız ailesi, Nur ve Mali'nin yasak aşkının ortaya çıkmasıyla sarsılır. Tufan başta olmak üzere aile üyeleri 15 yıllık ihanetin şokunu yaşar. İpek'in doğum günü için bir araya gelen aile, beklenmedik bir gelişmeyle umutlarını yitirir. Nur'un tehlikeli planı. Nur, Civan'a donör olacağını öğrendiği Neco'dan kurtulmak için tehlikeli bir plan yapar. Bu plan hem kendi hem de çevresindekilerin hayatını riske atar. Cevat'ın hamlesi ve artan gerilim. Cevat, Rozali ve Aniyesi'yi köşeye sıkıştıran bir hamle yapar. Bu hamle, Cansu Hanım ve Gizem Hanım arasında gerginliğin tavan yapmasına neden olur. Bölümün başında Leyla, Civan'ın kurtuluşu için gereken tek umudu, ailesinden saklanan bir sırrın peşine düşerken bulur kendini. Nur ve Mali'nin yasak aşkından doğan bir çocuğun varlığı, sadece aile içindeki dengeleri değil, herkesin hayata bakışını da kökünden sarsar. Leyla bu sırrı çözmeye çalışırken bir yandan kalbinin sesini, bir yandan adalet arayışını dinlemek zorundadır. Tufan, öğrendiği 15 yıllık ihanetin ağırlığı altında ezilirken, Yıldız ailesinin sofralarında soğuk rüzgarlar esmektedir. Aile, İpek'in doğum günü vesilesiyle bir araya gelir. Fakat bu buluşma beklenmedik bir şekilde kargaşaya dönüşür. İpek, ailesindeki soğuk bakışların ve fısıltıların arasında kendini bir yabancı gibi hissederken, Nur'un yüzündeki gerginlik, geçmişin izlerinin hala ne kadar canlı olduğunu hatırlatır. Öte yandan Nur, Civan'a donör olabilecek tek kişinin Neco olduğunu öğrenince, kendi içinde karanlık bir plan kurmaya başlar. Neco'dan kurtulmak ve tüm ipleri elinde tutmak isteyen Nur, risk dolu bir oyuna kalkışır. Ancak bu oyunun bedelini sadece kendisi değil, etrafındaki herkes ödemek zorunda kalacaktır. Nur'un attığı her adım, Leyla'nın adalet arayışına bir düğüm daha atar. Cevat cephesinde ise işler iyice karışır. Rozali ve Aniyesi'yi köşeye sıkıştıracak bir hamle yapan Cevat, Cansu Hanım ve Gizem Hanım arasındaki dengeleri alt üst eder. Özellikle Cansu Hanım, geçmişteki bazı sırların açığa çıkmasından korkarken, Gizem Hanım'ın soğukkanlılığı ve planlı hamleleri izleyenleri şaşırtır. Gerilim her geçen dakika artarken, masum görünen herkesin aslında kendi hesaplarının olduğu yavaş yavaş ortaya çıkar. Bölümün finaline doğru Leyla'nın içsel çatışması en üst noktaya ulaşır.
Bir yandan Civan'ın hayatını kurtarmak için bir seçim yapmak zorundadır. Diğer yandan kalbinde büyüyen adalet duygusu, geçmişte yapılan yanlışların üstünü örtmesine izin vermez. Aşk mı, adalet mi? Hangisini seçeceği Leyla'yı izleyenleri ekran başında tutar. Bölüm, izleyiciyi tam bir duygusal fırtınanın ortasına atıyor. Leyla'nın iç dünyasında ve çevresindeki insanların hayatında dengeler bir kez daha alt üst oluyor. Herkes hem kendisiyle hem de birbirleriyle büyük yüzleşmeler yaşamaya hazırlanıyor. Bölüm, Leyla'nın geçmişe dönük bir rüya görmesiyle başlıyor. Bu rüya sadece bir hatırlatma değil, aynı zamanda yaklaşan fırtınanın habercisidir. Uyanır uyanmaz Leyla, Civan'ın sağlık durumu hakkında gelen beklenmedik bir haberle sarsılır. Doktorların söylediğine göre kurtuluş için tek çare çok dar bir ihtimale bağlıdır. Leyla, bu dar yolu bulmak için her türlü fedakarlığı göze almaya kararlıdır. Bu sırada Yıldız ailesinin içinde sular bir türlü durulmaz. Ailede herkes birbirine şüpheyle bakarken Nur'un sakladığı büyük sır açığa çıkma noktasına gelir. Nur, geçmişte yaptığı bir hatanın bedelini ödemekten kaçmak için her yolu denemeye başlar. Ancak Leyla, Nur'un yalanlarını birer birer çözmeye çok yakındır. Tufan, bir yandan aileyi bir arada tutmaya çalışırken diğer yandan içten içe kaybettiği güvenle boğuşur. Onun için bu bölümde en büyük sınav, kalbindeki öfkeyle vicdanı arasında kalmasıdır. İpek ise etrafında dönen tüm oyunlardan habersiz, kendi masum dünyasında bir köşeye çekilir. Ama çok geçmeden o da bu karmaşanın içine çekilecektir. Bölümün en çarpıcı sahnelerinden biri Nur ve Mali'nin gizli bir buluşmasında yaşanır. İkilinin arasındaki yasak aşkın yankıları sadece onları değil, çevrelerindeki herkesin kaderini etkiler. Bu sahnede ikisinin aldığı kararlar tüm dengeleri değiştirecek türdendir. Nur'un "bir çıkış yolu bulmalıyız" sözü bölüme damgasını vuran repliklerden biri olur. Cevat cephesinde ise oyun çok daha tehlikeli bir hale gelir. Cevat hem Rosalie'ye hem de Aniyesi'ye karşı sert bir hamle yapar. Bu hamle Gizem Hanım ve Cansu Hanım arasındaki çatışmayı alevlendirir. Gizem Hanım'ın soğukkanlı ve planlı hareketleri Cansu Hanım'ın panik halini daha belirgin hale getirir. İkisinin arasındaki gerilim, bölümü izleyen herkesin nefesini tutmasına neden olur. Finale doğru Leyla bir yol ayrımına gelir. Bir yanda ailesinin ona yüklediği sorumluluklar, bir yanda kendi yüreğinin sesini dinleme arzusu. Seçim yapmak zorundadır ama bu seçim sadece kendi hayatını değil, belki de tüm ailenin geleceğini belirleyecektir. Son sahne izleyiciyi diken üstünde bırakır. Leyla, gözyaşları içinde kapıyı açarken karşısında hiç beklemediği birini görür. Kimin geldiği bir sonraki bölümün en büyük sürprizi olarak kalır. Yıldız ailesi ise bu sırada parçalanma noktasına gelmiştir. Aile büyükleri arasındaki tartışmalar giderek daha sert bir hal alırken, İpek'in masumiyetini koruma çabası herkes için bir sınav haline gelir.
Tufan, geçmişte yaptığı hataların gölgesinde bocalarken içindeki öfkeyle baş etmeye çalışır. Ancak ailesindeki kopmalar onu da çaresiz bırakır. Nur cephesinde işler iyice karışır. Nur, Neco'dan kurtulmak ve kontrolü tamamen ele almak için akıl almaz bir plan yapar. Ancak hesap edemediği bir şey vardır. Leyla'nın sezgileri. Leyla, parçaları birleştirerek Nur'un çevirdiği dolapların peşine düşer. Bu iki kadının arasındaki gerilim, bölümün en çarpıcı sahnelerine sahne olur. Öte yandan Cevat beklenmedik bir hamle yaparak Rozali ve Aniyesi'nin oyununu bozmaya çalışır. Cansu Hanım ve Gizem Hanım arasındaki güç savaşı ise yeni bir boyuta taşınır. Artık sadece sözler değil, açık tehditler havada uçuşmaktadır. Herkes bir sonraki adımı kimin atacağını beklerken diken üstündedir. Bölüm ortasında Mali'nin Nur'a söylediği bir cümle akıllarda kalır. Bazı sırlar ortaya çıktığında sadece bizi değil, herkesi yakar. Bu söz hem onların hem de Leyla'nın kararlarının ne kadar ağır sonuçlar doğuracağının işaretidir. Finale doğru gerilim tırmanır. Leyla, Civan'ı kurtarmak için en riskli adımı atmaya hazırlanırken bir yandan da aşk ve adalet arasındaki en büyük sınavını vermektedir. Son sahnede Leyla kapının önünde yüzünde kararsızlık ve korku dolu bir ifadeyle beklerken kapı çalar. Kapıyı açtığında gördüğü kişi hem kendi hem de ailenin kaderini sonsuza kadar değiştirecektir. Bölüm, izleyiciyi yine merak içinde bırakır ve bir sonraki bölüm için büyük bir beklenti yaratır. Bölümün en dramatik anlarından biri Leyla'nın Nur'la yüzleşmesidir. İki kadın, geçmişin acılarını, birbirlerine duydukları kırgınlıkları ve içlerindeki öfkeyi kelimelerle değil, bakışlarla anlatır. Nur'un "Sen hiçbir şeyi anlamadın, Leyla" diye fısıldadığı sahne, bölümün unutulmazlarından biridir. Leyla ise içinden sessizce "Ben her şeyi anladım ama artık çok geç" der. İşte bu noktada seyirci, iki kadının aslında ne kadar yalnız ve yaralı olduğunu derinden hisseder. Bölümün sonuna doğru Leyla bir karar verir. Civan'ı kurtarmak için her şeyi riske atacak, hatta gerekirse geçmişin defterlerini bir daha açmamak üzere kapatacaktır. Ancak bu karar sadece Leyla'nın değil, tüm ailenin geleceğini belirleyecek kadar büyük bir etkidir. Final sahnesinde Leyla, gece yarısı kapının önünde beklerken duyduğu ayak sesleriyle irkilir. Kalbi hızla atarken kapı açılır ve izleyici sadece Leyla'nın gözlerindeki şok ve umut karışımı ifadeyi görür. O an bir sonraki bölümde tüm taşların yerinden oynayacağının habercisidir. Analizimi beğendiyseniz bir sonraki dizi inceleme videomda görüşmek üzere.